Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit Berk Pro. Bugün sizlerden yepyeni bir Minecraft videosu.
PUBG Mobile.
Arkadaşlar arkadaşım öyle yaptı. Bugün yepyeni bir Minecraft videosu çekiyoruz.
Ne yalan söyleyeyim, onlarla birlikte değil, sen şu anda benlesin.
Hayır lan.
Ben yanında değil miyim senin? Şu anda.
Yo değil. Değilsin. Sen ölmedin mi lan PUBG'de? Arkadaşlar arkadaşım PUBG oynuyor ve öldü.
Yalancı bak.
Arkadaşlar hayatta kalma serüveninde başlayacağım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir de like.
Arkadaşlar Yiğit'i dövmeye çalışsam da Yiğit'i seviyorum.
Ha.
Yiğit'i dövesim var.
Benim de. Onu dövesim var. Arkadaşlar biz şakalaşıyoruz. Siz aldırmayın. Ben de onu öldüresim var.
Aha bot.
Ha. Silah bulamayık daha bot. Arkadaşlar yeniden söylüyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Bizim kanallarımız.
Arkadaşlar Yılmaz PUBG ve Orhan Efe YT kanallarına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve karakterimi kuruyorum böyle.
Ben de videoya girelim diyeceğim sandım lan.
Var mıyım lan ben?
Birazcık da olsa malsın.
Sen sanki çok şeysin.
Lan.
Anan tövbe.
Cin geldi kapıyı örttü.
<laughs> Cin sensin lan.
Senin gibiyim. <laughs> Aha da.
Ne güzel cinim işte. Ne yapsam yapayım. <laughs> Gerizekalı.
Aha bak şurada duruyorlar, bak şurada.
He. Barış Bura mısın sen öyle yapayım?
Dur lan bir.
Görün sen Barış Burasın.
Adamlar bir yerine dursa spreyleyeceğim.
Sen Barış Bura mısın? 2 saat öyle öyle yapayım. Barış Bura da öyle yapayım. Arkadaşlar Yılmaz PUBG yani benim arkadaşım Fevzi kendini Barış Bura sanıyor. Evet.
Lan en çok killing kaç lan?
Ne?
En çok killing kaç?
Benim mi? Ha.
En çok killing.
28.
He 28.
İnanma lan bana ne? Canım inan.
Neydi?
Takım bölüm maçında.
Takım ölüm maçında ben ne?
3 seviye kaskı var lan. Sen öldür Fevzi. Arkadaşlar şuradan niye bulamıyorum lan? Ha. Bayılmış. Yine.
Mal vursana. Gerizekalı takım arkadaşım orada, bakayım mal mal ya, vurmayın. Ha, gerizekalı mal.
Be.
Bayılmıştır ki gerizekalı mal.
He.
Arkadaşlar şunu seçiyorum.
Gerizekalı. Bir adam vuramıyor.
Benimkiler bile daha şey.
Mal da mal mal burada loot yapıyor ya. Allah'ın mal olduğu için.
Arkadaşlar şimdi hayatta kalma serüvenine başlatacağım. Sizleri çok seviyorum. Yeni dünya oluştu. Yeni dünya oluştu. Arkadaşlar sizlere şarkı söylüyorum. Kekliğini vurdular, kanadını kırdılar.
Ah ah.
Bo.
Gebertin kızlar. Kızlar. Good luck mate.
Good luck me.
Good luck.
Arkadaşlar Chucky bebeği izledik. Ne yaptı? Adamın böbreğini çıkarttı. Şu E yazısını yok böyle kalsın.
Benim klana gelsene. Çık Minecraft'tan. Gel gel çık da şeyden oynayalım. Lan tamam çık. PUBG videosuna dönüşsün.
Dur lan dur. Hep PUBG videosu çekeyim.
Aklımı yerinden oynatma.
Arkadaşlar yorumlar açık. Minecraft videolarımı özlediniz mi? Yorumlarda yazın. Yorumlarınıza vallahi kalp bırakacağım. Burada soruyorum. Sizin en sevdiğiniz futbol şeyi ne? Benimki Galatasaray. Sizinki Galatasaray mı? Fenerbahçe mi? Beşiktaş mı? Trabzonspor mu? Seninki ne?
Benimki Galatasaray.
Benimki de Galatasaray.
Ne güzel vallahi Galatasaray. Aha VS'ye başladık arkadaşlar. Şimdi içlerinden geçeceğiz.
Arkadaşlar ilk her zamanki yaptığım gibi ilk odun kırarım.
Hat.
Hayatta kalmayı. Yemin et.
Allah çarptı. Maden katsana. Belki gene şey çıkar.
Arkadaşlar arkadaşım oyunu daha bilmiyor. Yeni yeni öğreniyor.
Anne yalan söyleyeyim. Sen asıl PUBG yeni yeni öğreniyorsun.
Daha PUBG mi diyeyim ben Minecraft'ı. Daha odun kırmadan diyor ki madene mi? Ben elimle mi kazayım madeni? Mor.
O bir arada hayatta kalmada değildi. Uçma şeydeydi, yaratıcı.
Kesin. Bak arkadaşlar uçabiliyor mu? Bakın.
Lan boş boş konuşma bir gel.
Ben işine bakayım.
Mal ben o eli mi diyeyim?
Bir sürü odun kırarız. Evimi yaparız. Madeni iner. Yaparım. Evimi yaparım. Herobrine'i öldürürüm. Bayramlaşırım. Onun yüzünden korkarım. Gece uyuyamam. Altına sıçarım.
Çünkü tam bir bebeksin. Bebeksin, bebeksin.
Sana benzemişim.
Bebeksin. Tam bir eşoğlu beş kulaksın.
Sensin o.
Yeri cettün. Gelmişin geçmişindir.
Dedendir, anamdır.
Bacındır, karındır.
Karım yok, bacım yok.
Hiç mi ablan yok? Bir tane bile yok. Ağzına mı geliyor?
Allah!
Aha abla demeye geliyor. Ah anam. Hadi karnım nasıl ağrıdı lan?
İyi oldu. Arkadaşlar köy buldum.
Cidden hani lan?
Yemin ederim. Bak.
Oo ya ben oynayayım mı ne olur? Lan bize niye çıkmıyor köyler ya?
Bilmiyorum, sen şanslısın. Arkadaşlar köye gidiyorum. Dua edin taşa dönmüş olmaz.
Köyler.
Köyler çok zihinsiz. Bir ata yaramıyor beyinler.
Aynen öyle.
Iron Golem'i öldürmeyeceğim çünkü ben de öldürürüm. Arkadaşlar bir köyden şey yapacağım.
Ah lan götüm nasıl
Lan! Buraya niye lav koydun?
Arkadaşlar karnım ağrıyor.
Arkadaşlar burada lav gölü var. Nether'a girebilirim ama zor. Bunu kapatayım. Kapattım. Merhaba Iron Golem. Şimdi arkadaşlar şurada demirci var.
Şey böyle koskocaman bir makine yapsana, dönüştürme makinesi.
Mod yok. Arkadaşlar oley. Kılıcım oldu. Ekmeklerim oldu. Bedava.
Sandıktan mı buldun?
Altın külçesi de buldum.
Oo altın.
Bundan bir kürek yapabilirim.
Altın kürek mi?
Evet. Arkadaşlar şimdi köyde bir eve yerleşmem lazım. Yoksa beni öldürürler. Burası olmaz. Ya olsun ya. Şimdi gidelim gidelim. Nereye gidelim? Nereden ev yatak?
Evimin damına.
<laughs> Ne?
Hadi ben tuvalete giriyorum.
Ben tek bırakma.
Hadi altına edeceğim. Nereye seni tek bırakayım? Altıma yapacağım.
Et bana.
Bıçakıyla yer belki sen bıçaklar.
Sen de. Sen tuvalete korkayım. <laughs>
Evet ama bakma ha.
Ben sana meraklıyım.
Kapıyı da kilitliyim de açamam.
<laughs> Orada kilitli kal. <laughs> Ha köylü. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Gerçekten yorum atmayı unutmayın. Yorum atın arkadaşlar. Yorum atın. Ve bildirimleri açtığınız zaman videolarımdan daha hızlı haberdar olabiliyorsunuz. Bu kadar yeter. 48 tane oldu. Arkadaşlar bir evi bulmazsa beni yerler. Bakın arkadaşlar buraya girmek çok kolay. Da ben giremem. Köyde neden bu kadar ev yok ki? Tavuk. Bir at sevmiyorum ben. Şimdi değil mi?
Arkadaşlar evi buldum. Tamam, bura benim evim artık. Ay, ne kadar ekmek buldum arkadaşım ya. Neyse. Yemeğimiz çıktı. Şuraya bırakalım. Bunları da buraya. Arkadaşlarımın kanalına abone olun arkadaşlar. Onların da çok abonesi yok. Enes YHT Yılmaz'ın hiç abonesi yok. Şimdi kendime balta falan yapacağım. Şuradan bir tane balta, bir tane kazma. İyi iş görür. Bu arada şuradan bir maden açsam ben madenim var. Şuradan taş kazacağım. Arkadaşlar hemen gel.
Gir PUBG'ye.
Arkadaşlar yok lan. Arkadaşlar geri geldim, kusura bakmayın.
Gir PUBG'ye. Lan ben oynayayım ne olur.
Hani PUBG. Çok vurdum çünkü.
Ne olur.
Hayır.
Ne olur.
Hayır be.
Küserim.
Arkadaşlar PUBG.
Küserim.
Arkadaşlar hastayım. Hemen like atın.
Arkadaşlar yalan söylüyor hasta filan değil.
Hayır. Arkadaşlar sizin için video çekiyorum.
Yalan söylüyor lan, hasta mısın sen?
Aa demir.
Ananı. Ananı.
Arkadaşlar. Uy.
Arkadaşlar çaktırmayın kızlara bak.
Çabuk geldi. Arkadaşlar. Lütfen yorum atın. Ay ne yapıyorum ya? Heh. Ne yap? Ana be.
Lan gel de hadi. Bu
Arkadaşlar biz konuşuyoruz. Aldırmayın. Hayır bu köylü hırsız evimi gözetliyor.
hani
Evimi gözetliyor lan adam.
nerede lan?
Salak.
Iron Golem gelecek.
Konuşmam bir konuşmam. Yeminle de. La gir PUBG'ye hadi, babamdan telefon almış abi.
Tamamdır.
Arkadaşlar şimdi bu video bitecek, sonra bir tane daha video gelecek, PUBG Mobile videosu.
Arkadaşlar şimdi taş eşyalar yapacağım ve videoyu bitireceğim. Kazma. Kürek.
Yaratıcı da mısınız zaten, niye onları yapayım?
Hayır. Bir tane balta işte bu.
Lan fark etti. Yaratıcıda maden kazmaya gittiğinde yerin altı gözüküyor.
Arkadaşlar bir sürü zümrüt buldum. Arkadaşlar bir sürü zümrüt buldum.
Ananı.
Yiğit'e like atın Yiğit. Evet.
Yiğit he. Oğlum sen şu anda hırsızlık yapıyorsun ha.
Bu oyunda her şey serbest.
Köylülerin evlerini basın.
Sanki arkadaşlar kendi hep yapıyor bunu.
Köylüler, köylüler. Ben hayatımda bir kere bile şeye gitmedim ki, ne konuşayım.
Allah mahsur kaldık lan bu evde.
Bak hele adamlar bana sıkıyor.
Arkadaşlar bu ev bizim.
Gır pencereye, atla dışarı.
Atlamak yok ki. Mod indireceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de yeni video çektim.
Evet arkadaşlar videolarını beğenin. Beğenin.
Aşağılara linki koyacağız arkadaşlar.
Belki. Belki arkadaşlar.
Abi sonunda
Şuraya bırakıyorum servetimi. Şşş. Sabah uyanıp da ben Minecraft'a girdiğimde ondan sonra ben çaktırmadan
Minecraft'a girdiğinde her şeyin çalınmış olacak.
ben de seni öldürürüm. Sabah öyle bir şey yapıcı ya.
Yaparım.
Yap. Sıkıysa ya.
Yaparım.
Yap lan.
Yaparım.
Yap.
Yaparım.
Al.
Çantasını attım abi. Kim? Sen. Salak da ince gözüksün diye adamlar hemen yere.
Şu değerli şeylerimi yanıma aldım da sabah çalmaz. Heh tamam. Yok. Zümrütler kalsın. Altın da kalsın. Elmalar yanımda olsun.
Ebinin amı.
Tamam. Neyse arkadaşlar bugünlük bir videonun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.